Arkadaşlar, ben Defne. Bugün şey yapacağız. Şey yapacaktım arkadaşlar. Söyleyecektim. Ne diyecektim? Ben gerçek hayatta yapacağım. Şu anda kulüpten gelin. Bak şu tarafta kulüp var. Defne Studio yazarsam Studio Define Studio Suido Define Studio yazıyor. Bu kız ne oldu? Ağlıyor. Yazık. Ben onun canım sıkmıştı. Ağlıyordu. Esim. Dur ben onu arkadaşından bitirmeden onu bırakmayayım. Bitir be. Avatardan çok sıkıcı çocuk. Kız gelmiş. Arkadaşlar bugün arkadaşına Esim şey var kulüpten gelen Esim. Ay. Esim. Şu kız. Evet, bu buldum. Bunu arkadaşına ekliyorum. Tam ekledik bunu. Ağlayacağım. Ağlayacağım vallahi. Ağlayacağım, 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 ağlayacağım. <gasps> Merhaba. Özür dilerim. Yazık sana. Merhaba. Taşınıza memnun oldum. Esim. Yazık. Sorun. Sorun ne? Uykulayıcım bende yok. Bende yok. Bende yok. Ay. Uyku. Çok büyük hayırlım sana. YouTube vereceğim. Çok büyük hayırlım. Şey sana. Evet. Evet, evet.
Köpek sana bir bana hediye vermiş. Kalp attım. Ben de onu. Ben de onu kalp attım. Açıldı. Teşekkürler. Arkadaşlar Esim çok ağladı. Dur. Bir sana kulüpten gelmemiştim. Sana çok teşekkür ediyorum. Kulüp geldi. Kız kulüpten geldi şu. Kız Esim vardı diğer. Kız vardı Esim. Esim değil kız vardı. Şey hesabım açıldı da. Dur bak. Bak. Hesap açıldı. Ben gerçekten mutluyum. Kanala abone ol. 80 ve sonra kanala abone ol. Evet arkadaşlar, bugün bir arkadaşım Esin'e bir şey oldu. Ben onu takas yaptık. Hadi kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.